Herkese merhabalar. Bugün Football Manager yirmi birde yaz transfer güncellemesini nasıl yapacaksınız ona bir bakacağız. İlk olarak f m arşiv nokta com sitesine ilerliyoruz. Hemen ana sayfada sol üstte F M yirmi bir yaz transfer güncellemesi var. Buna bir basıyoruz. Açılan yeni pencerede güncelleme notları ve içerik olarak neler var yamada bunlara bakıyoruz. Öncelikle yüz yirmi üç bin tane değişiklik yapıldığını görüyorsunuz. Toplamda Avrupa Ligleri de dahil olmak üzere dokuz lig güncellenmiş. Yükselen ve düşen takımlar tekrar düzenlenmiş. Teknik direktörler, sponsorlar ve stadyumlarda yamada güncellenmiş. Hangi liglerde yaz transfer güncellemesi yapılmış ona da bir bakalım. Spor Toto Süper Lig, T F F birinci Lig, Premier Lig, Bundesliga, La Liga, Serie A, Portekiz Ligi, Fransa birinci Lig ve Hollanda birinci Ligi'ni görüyoruz. Şuradan da şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Son yapılan transferler hem Fenerbahçe'de hem Trabzon'da hem diğer Türk kulüplerinde ve Avrupa kulüplerindeki son transferlere yer verilmiş, bilginiz olsun. Şimdi sayfayı aşağıya doğru indirdikten sonra direkt indirme butonu var. Buna bir kez basıyoruz. Transfer güncellemesi iki bin yirmi iki yazıyor. Masa üstüne kaydediyoruz ve dosyamızı açıyoruz. Açılan R A R dosyamızdaki iki dosyamızı geliyoruz. Bilgisayar, belgelerim, Sports Interactive, Football Manager yirmi bir ve Editör Data'nın içerisine bırakıyoruz. Daha sonra da hemen oyunumuzu açabiliriz. Evet, oyunumuz açıldı. İlk olarak yeni bir oyuna başla, kariyer diyoruz. Yukarıda yirmi bir nokta dört nokta sıfır güncellemesi var. Editör dataya attığımız dosyaları seçiyoruz ve yirmi bir nokta dört sıfırın seçili olduğundan emin oluyoruz ve gelişmiş kurulum diyerek veri tabanı kurulumlarına başlıyoruz. Ben burada sadece örnek olması amacıyla Türkiye'de Spor Toto Süper Lig'e bakacağım. Çok fazla teferruata girmeyeceğim. Hemen oyuna başla diyorum. Yani hem hızlı olsun hem de çok fazla beklemeyelim diye on bin kişilik bir veri tabanı kurulumu yapıyoruz. Siz sadece güncellemelerin olduğu liglerle alakalı bir kurulum da yapabilirsiniz. Çok daha fazla lig ekleyerek de daha büyük veri tabanları kurabilirsiniz. Herhangi bir profili kullanıyorum ve hemen mesela kime bakalım? Şimdi dört büyüklere bakıp da yorumlarda kavga etmenizi istemiyorum ama hani hepsine de bakmayalım. Beşiktaş'a bakalım mesela. Az kadro diyorum. Sayıs var. Masao Aku var. Arthur transferi var. Weghorst var. Muleka var. Hemen hemen bütün transferleri başarılı bir şekilde Beşiktaş'a eklendiğini görüyorsunuz. Bir takım daha gösterelim. Mesela Trabzonspor olsun o da. Oyunculara geldim. Denswil var. Marc Bartra var. Onun dışında bakıyoruz. Trezeguet var. Enis Badri var. Şu şekilde profillerini de görmüş olursunuz. Bildiğim kadarıyla bu yama da f m arşiv nokta com üzerinden sürekli olarak güncelleniyor. Siteden kontrol edip güncel hallerini de indirebilirsiniz. Yani hemen bugün indirip bir kariyere başlamak zorunda değilsiniz. Transfer dönemi bittikten sonra da yamayı tercih edebilirsiniz. Evet, aslında işlem bu kadar basitti. Yapmanız gereken tek şey editör dataya dosyaları atıp yeni bir kariyere başladıktan sonra dosyaları seçip Yeni bir kurulum yapmak bu kadar kolay aslında. Yama ile alakalı herhangi bir sorunuz, probleminiz varsa da f m arşiv nokta com üzerinden sorularınızı direkt olarak yapımcıya iletirseniz çok daha isabetli geri dönüşler alırsınız. Çünkü yamayı ben yapmadığım için yani yaşadığınız sorunlarla da doğal olarak ilgilenemem, haberiniz olsun. İsteyenler için ben ayrı bir indirme linki de açıklama kısmına bırakacağım. Beni izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.